Hadi gelin hadi. Çabuk Baran, diğer dronlar geliyor.
Bu taraftan nasıl gideceğiz bu da? Sen yukarı niye çıktın ki?
Geldi. O neydi lan?
Akıntı kontrolcüsü mü ne? Öyle bir şey bulursanız bana versenize.
Patladı mı? Patladı. Bu ne lan? Düğmeye bastım.
Aa, ona basarsan güzel loot çıkıyor lan. Aa Baran. Açılıyor mu bu? Ee, örümcek var.
Adam var, adam var, adam adam.
Ses duydum diyor.
Tuzak kurdum ayağı arkaya.
Al oradan onu istersen. Buraya gel, ilerleyeceğiz. Tam içeri girdiklerinde. Tamam o zaman sen sen de buraya kur. Gel Baran buraya kurduysa.
Heh.
Ömer yürüme artık Ömer. Tamam. Ses yapmayın, bilmiyor hala.
Hı hı. Senin tuzağın görecek ama Ömer. Vur.
Oğlum burayı kim?
Vur. Vursana.
Aa öldüm öldüm. Ş- şurada. Sağda direkt sağda.
Patladı o da. Ben Ömer'i alıyorum.
Bomba atamadım ya. Kendi tuzağıma takıldım ya.
Bir şey olmaz. Ben de takıldım.
Yardım lazım, hemen gelin. Abi sen gel.
Ölmedi mi ya?
Bir kişi daha olabilir. Dikkat.
Arkamıza bakıyorum ben.
Bura geldi. Biri oldu.
Öldü mü?
Sonuncu öldü. Tamam. Herkes bir şey tutasın. Hiç ben loot alamıyorum. Ben loot alamıyorum.
Niye?
Ne bileyim, bak bakamıyorum şuradan loot'a.
Ona ben de bakamadım bu arada. Baktım. O niye öyle oldu onu anlamadım. Olmuyor mu? Bu ne lan?
Adam kalkıyor lan.
<laughs> Adam geri kalktı.
Ölmemiştir belki.
Oğlum bayılttım onu ben. Videoda izlersiniz bak. Ben onu bayılt yaptım.
Bayılttı ama.
Bayılttı mı? Bayılt mı yap? Ya bayılt yaptım amına.
Buna bakın. Bunda güzel şeyler var.
Soluma bak Ömer.
Ben tuzak
Gidebiliriz. Çıkışa gidelim abi.
Bence kalsın. Yukarıda bir şey olursa aşağı kaçacağız.
alamıyorum kanka.
Heyecan.
Bundan kork.
Nereden gidiyoruz?
Anahtar var. İsterseniz şuraya gidelim bak. En güvenlisi odur.
Tamam gidelim.
Ama uzak biraz. Ve kuleye yakın bir tık. Şu an kulenin yanındaymışız hatta. Ben bayağı yavaş koşacağım. Beni korumanız lazım.
Keklerimi atmak zorunda kaldım ya. Ben onlarla bandaj yapacaktım.
Oğlum üçümüz de elektriğe yakalandık herhalde ha bu arada.
Evet.
Ömer o silahla bir şey yapamıyorsun. Koşamıyorum. Çok yaşa.
Geç.
Baran.